Vali Masatlı'dan deprem bölgesine kuş bakışı. Yüzyılın felaketinin adeta yerle bir ettiği Hatay'da Vali Mustafa Masatlı, depremden büyük zarar gören altı ilçeyi helikopterle havadan kuş bakışı gezerek yapılan enkaz kaldırma ve döküm sahalarını inceledi. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremleri sonrası koordinatör vali olarak görev ve Hatay'a Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ataması gerçekleştirilen Vali Mustafa Masatlı, felaketin yaralarının kısa sürede sarılabilmesi için sürdürülen çalışmaları yakından takip etmeyi sürdürüyor. Hatay il genelinde yetmiş sekiz bin sekiz yüz yetmiş yıkılacak binanın elli üç bin iki yüz otuz üçünün yıkıldığı, kırk yedi bin sıfır dört yedi binanın enkazının kaldırıldığı, birim metrekare iş bitiminin Q olduğu kaydedildi.